Galiçya'dan gelen Sayın Hamit Puhaloğlu'na Boyabat'a geldiği için teşekkür ediyoruz. Zaman zaman kendisiyle telefonda sohbetlerimiz oldu. Yaptığı ziyaretlerle ilgili olarak Galiçya, Yemen, efendim başka bir yer daha vardı. Gezdiğiniz o yerlerdeki Türk şehitlikleriyle ilgili programlar yapıyor. Türkiye'nin çeşitli illerinde, çeşitli televizyon kanallarında bu konuda röportajları var.
Evet.
Bu arada kendisi de Sinop ve Sinop genelinde, Boyabat tabii buna dahil mi değil mi onu kendisinden öğreneceğiz.
Dahil. Evet.
Kendisinden öğreneceğiz. Değil mi? Bu konuda bilgiler alacağız. Buradan şehitler var mı? Bu şehitliklerin durumu nedir? Önemi nedir? Nasıl bir intiba bıraktı? Bu konuda sohbetimiz olacak. Kendisine öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk İsmet abi. Teşekkür ediyorum. İsmim Hamit Puhaloğlu. 1962 İstanbul Fatih doğumluyum. Galiçya şehitlerine de merakım. Akrabalarımı aramak için Ukrayna, Lviv'e gitmiştim. Orada Kırım Türkleri babaannemin akrabalarını 105 yıl sonra buldum. Oradaki arkadaşlar beni Enver Küçük ve milletvekili o zaman Kırım'ın 1916 Ukrayna Meclisi'nde Kırım Tatı Ahtem Cingöz ve ekibiyle tanıştık. Onlar da bizleri Ukrayna'da dolaştırırken Türk şehitliklerine götürdüler. Biz de ondan memnun kaldık ve şehitlikler çok güzel. 6 tane ayrı şehitlik var. Fakat bir şehitlik dikkatimi çekti. Mitsişki. Buradaki şehit olan askerlerin özelliği şu. 1915 yılında Çanakkale Savaşları bitiyor. Enver Paşa'nın emriyle 33 bin Türk askeri Almanlara yardım etmek için Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun komutanının emrine girip trenlerle 1916 Temmuz ayında gidiyorlar. 1917 Ekim ayında dönüyorlar. Yani bu ay Temmuz ayı Galiçya'ya giden Türk askerlerinin 106. yıl dönümü. Bunu da pek Türkiye'de bilen yok. Galiçya şehitlerinin tamamı Çanakkale'de gazi olmuş Galiçya'ya giden dedelerimiz. Hepsi SAT ve SAS komandosu. Metrekareye 3000 mermi düşen yerde savaşta gazi olmuşlar. Bunlardan 18.031 asker ve 576 subay. Yaklaşık 18.000 19.000 şehidimiz var. Şehitlerin dağıldığı alan Ukrayna ve Polonya sınırları içinde. Ukrayna'nın anlamı Rus İmparatorluğu'nun dışındaki topraklar demek. Buradaki askerlerin özelliği dil bilen, uzun boylu olması ve hepsi SAT ve SAS komandosu olması. Günde de peyk askerler bunlar. 120, evet.
Sözünüzü kesiyorum. Yani tabii SAT ve SAS komandosu derken bu günümüzün terimleriyle, o zamanın terimleriyle bunların
O günkü terimlerle bu askerlerin karşılığı teşkilatı mahsusa.
teşkilatı mahsusa bir de bir fake mi dediydin?
Peyk asker.
Fake askerler, evet, tamam.
Padişahların fermanını götüren askerler. Yani teşkilatı mahsusa, Yıldız İstihbaratı, ondan sonraki gelen işte Milli İstihbarat.
Evet.
Böyle devam ediyor. Yani Türk devletini Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne aktaran beyin kadrosu. Bunlar dil bilen, uzun boylu, hepsi özel askerler, hepsi vatansever askerler buraya gidiyorlar. Fakat gittikleri ülkede Lviv şehri 362 kilise var, hiç cami yok ve atalarımız şehit olduğu yere gömülmüyorlar. İlk gittikleri yer Rokatin tren istasyonu. Rokatin tren istasyonu Hürrem Sultan'ın babasının kilisesinin olduğu, yani büyük anneannemizin memleketi. Fakat bu gittikleri yerde bunlar şehit oluyorlar ama orada Ruslar bu tren istasyonunu imha ediyorlar. Şehitlikleri imha ediyorlar. Çünkü İkinci Dünya Savaşı çıktığı için. Ondan sonraki gelen insanlar da bunların kemiklerini falan toplayıp Mitsişki, yani tren istasyonundan 60 kilometre ileriye gömüyorlar ve buraya acilen cami, aşevi, misafirhane, kütüphane ve şey yapılması lazım. Kültür merkezi. Kültür merkezinin de adının da Galiçya Şehitleri, Çanakkale Gazileri Atatürk Kültür Merkezi olması lazım.
Yani bir külliye gibi bir şey.
Niçin? Bunlar zaten 57. alayın 18. ve 19. tümenin askerleri. Çanakkale'de savaşmışlar. Oraya gidip şehit olmuşlar. Gelenler Revan'ı kurtarmış. Tekrar Gence'yi, Bakü'yü kurtarmışlar ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Kurtuluş Savaşı'na katılmışlar ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşlar. Revan dediğimiz yer bugünkü Ermenistan. Yani o şehitleri takip etmek için Ermenistan, Nahçıvan ve buraları da dolaştım, geldim. Fakat tabii bizim Türkiye'deki kardeşlerimiz, insanlarımız Türk tarih kitaplarında bunlar yazmadığı için bilmiyorlar. O zaman da soyadı kanunu yok. Onun için Genelkurmay Başkanlığı'nın ve Alman istihbaratındaki Genelkurmay'ın bu Türk askerlerinin Türkiye'nin nerelerinden olduğunu tek tek anlatıp bulmak lazım. Çünkü soyadı kanunu yok. Evet. Belki İsmet abi senin de akraban orada şehit ama seni gazeteci İsmet biliyorlar.
Sezer soyadı yok o zaman. Onu da anca devletin bulması lazım. Anzaklar gibi bizim Türk milletini anlatması lazım. Anzaklar nasıl geliyorsa bizim de inanç turizmi olarak Tekirdağ, Çanakkale, Edirne'nin ve tüm Türkiye'nin atalarımızı her sene ziyaret etmesi lazım.
Evet. Evet.
Dinliyorum sizi.
Evet, şimdi yani biz tamam neler yapılması gerektiğiyle ilgili bir şeyler söyledik ama şimdi bu Galiçya dediğimiz zaman bizim ne anlamamız gerekiyor?
Evet.
Mesela buraya bizim askerlerimiz niye gitti? Bu askerlerimiz buraya gittikten sonra akıbetleri ne oldu? Osmanlı'nın, o zamanki Osmanlı'nın, yani Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı'nın buraya asker gönderme sebebiyle kazancı ne oldu?
Evet.
Kayıpları ne oldu? Bu konuların da bilinmesi lazım ki bu savaşın öneminin bizim gerek Osmanlı gerekse onun devamı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyi için önemi nedir?
Evet. Önemi şudur.
Evet.
Şimdi Osmanlı anlamı şu.
Anlam, önemi ve anlamı nedir yani?
Şimdi o gün ki askerler niye gidiyor?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti daha kurulmamış. Osmanlı zayıf. Çanakkale'de geçilmemiş ama o arada Almanlara yardım etmek ihtiyacı duyuyor.
Yani yardım.
Aynı cephede savaşıyoruz.
Evet.
Almanlar, Avusturyalılar Türkiye'den yardım istiyor. Osmanlı'dan. Osmanlı'nın Enver Paşa'sı da kimseye sormadan bu askerleri yolluyor oraya. O günkü Liman von Fersen, yani Çanakkale komutanı bile Türk askeri gitmesin diyor. Ama en iyi askerler, en iyi elbiseler, en iyi silahlarla oraya yolluyor. Bir yerde Türk askeri gösteri yapıyor. En iyi askerlerini yolluyor. Nasıl bugün Libya'ya asker yolluyoruz, Kosova'ya yolluyoruz, Afganistan'a yolluyoruz, Afrin'e yolluyoruz. O günde en iyi askerleri oraya yolladık. Tek kazancımız şu: Kurtuluş Savaşı'na zaman kazandırıyorlar o askerler. 2 yıl Rusları oyalıyorlar. Rusların kaybı 285 bin, Türk askerinin kaybı 18 bin, Avusturya Macaristan askerinin kaybı 40 bin. O zaman kazandırmakla Atatürk ve arkadaşları Türk Kurtuluş Savaşı'nın planlarını yapıyorlar. Eğer o askerler orada savaşmasa Ruslar bir an önce İstanbul'a, Ankara'ya gelip Türkiye'yi işgal etme tehlikesi vardı. O faydası o.
Evet vardı. Faydası ama kaybı da şu Osmanlı ordusunun beli kırılıyor yani.
Kaybı şu, beli kırılıyor. Tabii tabii orada bir şeylik var, yamukluk var ama onu bizi aşıyor.
Yani.
Mesela Enver Paşa o kararı verdiği zaman Yaver'in adı Kazım Karabekir. Kazım Karabekir Galiçya'ya asker çıkartacağımızı ve savaş ilan ettiğimizi Alman Genelkurmay'ından öğreniyor. Onun da haberi yok.
Evet.
En büyük hata bu.
Evet.
Yani Kazım Karabekir yaveri padişah bile sormadan asker yollayacağım diyor. Zaten kayıplar çok yüksek. En iyi askerin giderse zaten Çanakkale'de savaşmış bu asker.
Evet.
Tecrübeli asker.
Evet.
Bir de orada da askerimiz olunca kazma kürekle Türk Kurtuluş Savaşı'nı vermek zorunda kalıyoruz. Kadın, çoluk, çocuk. Eğer o askerlerimiz Türkiye'de olsaydı Çanakkale'den sonra ne İzmir işgale uğrardı, ne Erzurum Sarıkamış harekatı başarısız olurdu, ne Kars'ta Rusların eline geçerdi. Kars derken aklıma geldi. Atatürk'ten bir anekdot anlatmak istiyorum. Atatürk 1936'da Kars'a gidiyor. Deprem var. Kars valisinin adı Ethem Bey. Tabii Kars'a gitmeden önce oraları denetliyor. Akşam da Atatürk'ün onuruna bir yemek var. Kars valisi Atatürk'ün onuruna o yemeği veriyor. Yüzlerce kişi var. Atatürk geliyor. Ethem Paşa'ya diyor ki Ethem diyor bu Kars'ta diyor işler güzel değil. Deprem olmuş, başarısızsın. Biraz ona fırça atıyor. Yani biraz azarlıyor onu ama Ethem Bey devlet adamı. Ayağa kalkıyor. Sayın Paşam diyor ben sizi çok seviyorum. Saygı duyuyorum. Ve siz bu milletin kurtarıcısı ve liderisiniz. Fakat devletsiniz. Ben de burada devletim diyor Kars'ta. Sizi burada temsil ediyorum diyor. Beni azarlayamazsın diyor. Fırça atamazsın diyor. Sadece görevden alabilirsin diyor. Atatürk buna kızıyor, bozuluyor. Hemen sofrayı terk edip gidiyor. Giderken de Ethem Bey'in hanımı var yanında. Kars valisinin hanımı. Diyor ki aferin Ethem diyor. Ben çamaşır yıkar çocuklarımıza bakarım diyor. Bunu Atatürk duyuyor. Herkes Ethem Bey'in görevden alınacağını sanıyor. Ertesi gün veya birkaç gün sonra Ethem Bey'i arıyor, gönlünü alıyor. Kendisini Samsun valisi, sonra İzmir valisi olarak ödüllendiriyor. Böyle yiğit kadın büyüklerimize de ihtiyacımız var. Yani aferin Ethem, ben çamaşır yıkar çocuklarımızı bakarım diyecek Atatürk'e karşı bile konuşacak insanlara ihtiyacımız var. Sizi dinliyorum.
Evet. Evet. Şimdi burada anlaşılıyor ki yani Galiçya cephesinde bizim askerlerimizin savaşması, orada seçme askerlerimizin şehit olması önemli bir şey. Bu tabii askerler Türkiye'nin dört bir yanından gidiyor. Ama en çok nerelerden gittiğini düşünüyorsunuz veya ona
Evet. Ben şimdi Kosovalıyım. Bir şehitliğe gittik. Sadece orada Arnavut ve Boşnak 2000 asker vardı.
En fazla ben tahmin ettiğim şehit Kastamonu'dan var. Kastamonu da Sinop dahil, İstanbul'un Anadolu yakası dahil olmak üzere. O günkü Kastamonu eyaleti o.
Evet. O zaman zaten Kastamonu'ya bağlı.
Evet. Orada bir şiir yazıyordu Kırım Tatarlarında da. Kırım Tatarları da Giray Han'ın hemşerileri. Biliyorsunuz padişahta erkek soy bitse Kırım Hanı Osmanlı padişahı alıyor. Onların T harfinde böyle bir şeyleri vardır, bayrakları. Bu ilk çizgi, ben diyor adaleti sağlayacağım diyor Kırım Hanı. Sağ tarafı ailemi koruyacağım diyor. Sol tarafı milletimi koruyacağım, adaleti sağlayacağım diyor.
Evet.
Yani T harfinin anlamı bu.
Ya denge, terazi.
Evet, terazinin anlamı bu. O günkü askerin şuuru da çok önemli. Askerin komutanı Çanakkale Müdafi Komutanı, yani Atatürk yarbayken o zaman orgenerali olan adam ünlü Cevat Paşa. Cevat Paşa askeri çağırıyor. Askerlik nedir diye soruyor. Cevat Paşa'ya o günkü asker diyor ki, askerlik şudur diyor komutanım. Askerlikte hak yoktur, vazife vardır. Hak milletin şan onun, gövde senin can onun. Sen öl ki Türk milleti yaşasın, dökülecek kan onundur komutanım diyor. Bir de Galiçya askerinin şöyle bir özelliği var. Galiçya askerleri Çanakkale askerleri ya.
Evet.
Çanakkale askerlerinin özelliği şu. %100 şehit olacağını bildiği için Çanakkale askeri 5 dakika sonra şehit olacak. Hemen arka cephede kendi cenaze namazını kılan tek Türk askeri Çanakkale askerleridir. Yani 5 dakika sonra şehit olacağını biliyor, cepheye giriyor. Onlar kendi cenaze namazını kılıp şehit oluyorlar. Böyle bir dedelere sahibiz. Bununla gurur duymamız lazım. Mesela o günkü Osmanlı'nın 3 hilali de önemli. Niye? Birinci hilal Asya kıtası. İkinci hilal Avrupa kıtası. Üçüncü hilal Afrika kıtası. Türk ve İslam mührünü bastım diyor atalarımız.
Evet.
Selçuklu'nun devlet arması da çok önemli. Kartal kuşu nedir özelliği? Güneşe direkt bakan tek hayvandır kartal kuşu. Çift kartal niye? Biri ahirete bakıyor, cennet cehennem ehlini görüyor. Biri dünyaya bakıyor, iyi kötüyü görüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı var, sancağı var, devlet arması yok. İnşallah bunu Sinop ve Boyabat Üniversitesi'ndeki gençler başarabilirler. Bunu başaran gençlere de emekliyim, bir senelik maaşımı hediye ediyorum.
Evet. Şimdi siz tabii bunları anlatmak üzere buraya geldiniz.
Bütün Türkiye'yi dolaşıyorum.
Evet. Bütün Türkiye.
3,5 yıl oldu.
Evet.
İsmet abi, sizin bir özelliğiniz var. İlk geldiğim vilayet Şeydi, Sinop'tu. Sizle tanışmadan halde ilk haberimi Hamit gelecek Boyabat'ta konferans verecek deyip haberi yapan kişi sizsiniz. Şahsınızda tüm Boyabat'a teşekkür ediyorum. Pandemi olduğu için bu konferansı veremiyoruz. Bir duayla sözlerimi bitirmeden önce son sözünü alacağım.
Önce şöyle şey edelim, yani siz bunu anlatmak üzere geldiniz.
Evet. Evet.
Bunu buraya gelmeden önce benden hariç kimlerle temasa geçtiniz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Boyabat'ta ilk geldiğinizde böyle neler hissettiniz? Efendim, Boyabat'ın sizin üzerinizde bıraktığı intibalar nedir? Kısaca bunu söyleyerek Boyabat halkına da bir teşekkür edelim.
Evet.
Neler yapacağınızı, ne kadar kalacağınızı da şey ederek sözümüzü bağlayalım.
Evet. Anladım. Ben buraya gelmeden önce belediye başkanınızı aradım, Şefik Çakır'ı. Kendisine Çakıcı'yı, evet.
Çakıcı.
Şu anda da onun misafiriyim. Şefik Bey ilgilendi. Fakat şu anda anlattığım şeyleri bugün geldim daha. Tam dinleyemedi. Fakat Boyabat'ın özelliği Galiçya ve Çanakkale ve Türk tarihine çok önem veren çok bilgili insanlar var. Biri de İsmet abi sensin. Mesela Atatürk'ün bir sözü var.
Estağfurullah.
Türk ögün, çalış, güven. Bunu bilen bir kişi var burada. İlk sordum sensin, biliyorsun. Yani Türk aklını kullan, düşün, çalış, güven. Övün değil, ögün. Bunu bilen çok az kişi var. Teşekkür ediyorum. Boyabat'ın insanları misafirperver, meraklı, Türk ve İslam tarihine önem veren insanlar. Biz bunu anlatmaktan mükellefiz. Buradan önce Erzurum'dan geliyorum. Mehmet Sekmen'i ikna ettim. İnşallah biz onunla gideceğiz Galiçya'ya. Fakat bunun renklenmesini, güzelleşmesini istiyorum. Niçin? Düşman işgaline uğramamış toprak parçası olduğu için Boyabat, Boyabat'tan da bir heyetin, bir de 57. alayın merkezi olan Tekirdağ'dan da bir heyetin, imkan varsa da Edirne veya Çanakkale'den de insanların katılıp bunu her sene yapmayı düşünüyorum. 18 bin şehite 18 binde kurban kesmek nasip olsun. Orada bir kurban 100-120 dolar. Uygun. Orada da Müslümanlar var, fakir Hristiyanlar var. Bunlara da verebiliriz o kurbanları ve faydamız olur yani. Mesele bu. Orada ettiğim duayı dediğim inşallah bugün Cuma tüm Boyabat halkına da hediye ediyorum bu duayı. Amin. Allah'ım bizi günahlarına çokça tövbe eden, maddi ve manevi kirlerden temizlenen, ahiret gününde kendilerine korku ve hüzün olmayan salih kullarından eyle. Ya Rabbim rızkımıza bolluk ve bereket, bedenimize sağlık ve afiyet ver. Bizlere hayırlı ömür ve ecel nasip eyle. Bizleri cehennem azabından koru. Bizleri Çanakkale'de gazi olmuş, Galiçya'ya gidip şehit olmuş ve gazi olmuş Osmanlı Türk askerlerimizin, dedelerimizin şefaatine nail eyle. Amin diyen kardeşlerimizin bütün dualarını kabul eyle. Boyabatı'da bütün dertlerden, sıkıntılardan halkıyla birlikte kurtar, hepsini zengin eyle, herkese de imkan ver, Galiçya'ya gitmelerini nasip eyle bu insanlara diyorum. Son sözlerini soruyorum İsmet abi.
Evet, şimdi tabii iyi niyetle çıktınız. Tabii bundan bir beklentiniz de yok.
Yok.
Yok. Sadece böyle bir adam.
Adım adım Türkiye'yi dolaşıyorum.
Evet.
3,5 yıl oldu.
Evet.
Tamamının il olarak dolaştım. Son gittiğim kasabada camiliydi. Facebook'uma koydum. Diğer videolarım da Galiçya şehitleriyle ilgili 6 tane şehitlik var. YouTube'a Hamit Puhaloğlu Galiçya yazarsanız izleyebiliyorsunuz. Bundan önce de Aydın Televizyonu var. Den TV. Mehmet Aydın, Hamit Puhaloğlu Gündem Özel diye Galiçya şehitlerini anlatan bir program yaptım.
Evet.
Daha detaylı. Bu 45 dakika. Bunu da şey yaptım yani gurur duyuyorum yardım ettikleri için. 4 ay olmuş. Facebook'ta 13.000 kere izlenmiş. YouTube'da 1207 kere izlenmiş. Viyana Büyükelçiliği'nin Galiçya ile ilgili yaptığı videoda Viyana Türkiye Büyükelçiliği yazarsanız 38 kere izlenmiş. Orada Kur'an okunması lazım. Bir opera sanatçısı kardeşimiz orada opera söylüyor. Bu da uygun değil.
Neyse onlar evet, evet.
Yani bilgi olsun diye söylüyorum.
Şimdi tabii geldiniz, emek verdiniz.
Evet, dinliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şeyde bu ön bilgiyle, bunlar bir ön bilgi.
Ön bilgi. Sizlerden ricam şu.
Siz bunların açıklamalarını artık siz,
Tabii sizlerden ricam şu. İnşallah Boyabat halkı sahip çıksın. Sinop halkı sahip çıksın. Bu yayılması lazım. Yani bunun adım adım bütün dünya öyle amacım var ve bu Türk tarih kitaplarına da yazılsın.
evet, öyle bir amacınız var. Öyle,
Ama biz bunu başarabiliriz. 18 bin şehit çok büyük bir miktar. Çünkü Türk Kurtuluş Savaşı'nda şehit sayımız 9600. Kuzey Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit sayımız 500 kişi. Burada 18 bin kişi var ve insanlar bunu Mehmet oğlu Mehmet, Ahmet oğlu Ahmet, Hasan oğlu Hasan bilmiyor. Niyazi oğlu Niyazi biliyor. Derdimiz bu. Çünkü şehir Lviv, millet oraya eğlenmeye gidiyor ve burada şehit olduğunu bilmiyor.
evet.
Turist rehberleri dahi anlatmıyor.
Evet.
362 kilise olan ve 18 bin şehit olan yerde mutlaka bir cami olması lazım. Orada bir görevli hoca olması lazım. Günlük onlara Kur'an okuması lazım. Şu anda Onur Çetin Ceviz diye Ertuğrul Günay'ın akrabası bir kardeşimiz Gürgen Tepeli şehitliğe bakıyor.
Orada şehitliğe bakan diğer personel de Maryan, inşallah o da Müslüman olur, dua ediyorum. Müslüman demek benden sana zarar gelmez.
Neyse yani şimdi
Ha, onun da bir Müslüman görevlinin şehitlikte görev almasında fayda var. Yani dileğim budur.
artık orasını o bizi aşar orası.
Tabii görevliler bilir. Evet.
Şimdi bu ön bilgileri verdikten sonra tabii Boyabat'ta çeşitli faaliyetlerde bulunacaksınız. Bu faaliyetlerinizde size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Bir Kırım'da okuduğum bir şiirle sözlerimi bitiriyorum. Kırım'dan Sinop'a gelir bir Tatar. İnci alır, cevahir satar. Pehlivan hasmını kündeye getirebilirse bu Tatar, rakibi manda öküzü bile olsa sırt üstü atar diyor. Saygılarımla.